on. Mistel. Bir uçağın bomba yüklü başka bir insansız uçağa monte edilerek hedefe götürülmesi üzerine planlanmış bir projedir. Ana uçak, bomba yüklü insansız uçağı hedefe kilitledikten sonra bombadan ayrılmakta ve üsse dönmektedir. dokuz. Hareketli Duvar. on altıncı yüzyıl ve on yedinci yüzyılda İsveç ve Rusya arasında yapılan savaşlarda kullanılmak üzere Ruslar tarafından tasarlanmıştır. Alt bölümü karda kayabilmesi için kızaklarla kaplanmış ve açılıp kapanarak bir kutuya veya bir duvara dönüşebilen bu cihaz, askerlerin karşı cepheye isabet almadan ilerleyebilmesini sağlamaktaydı. Aynı zamanda duvar üzerinde karşı cepheye ateş açılabilmesini sağlayan delikler mevcuttu. sekiz. Savaş sopası. Amerikan yerlilerinin favori silahı olan savaş sopaları bir kilogram gibi çok düşük ağırlıkları sebebiyle taşıması ve hızla savrulması oldukça kolaydır. Eğimli yüzeyi sayesinde savrulduğunda ölümcül bir darbe gücü yaratmaktadır. yedi. Galyalı bumerangı. Galyalıların iki bin yıl önce bumerang kullandıklarına dair önemli kanıtlar arkeologlar tarafından bulunmuştur. Günümüzde bumerangı sadece Avustralyalı yerli halk aborjinlerin kullandığı bir araç olarak biliyoruz. Ancak bu ahşap silahların Mısır'da ve Avrupa'nın birçok yerinde iki bin yıl önce kullanılıyor olduğu ispatlanmıştır. Fransa'nın kuzeyinde bulunan ve iki bin yıl önce Galyalılar tarafından kullanıldığı düşünülen bir bumerang, fırlatıldığında geri gelmemesi sebebiyle avlanma amacıyla kullanılan bir silah olduğu saptanmıştır. Arkeologlar iki bin yıl önce bu bölgede yaşayan insanların bumerangı martı benzeri kuşları avlamak amacıyla bir silah olarak kullandığını düşünmektedir. altı. Uçak taşıyan denizaltı. I dört yüz sınıfı Japon denizaltıları İkinci Dünya Savaşı sırasında üretilmiştir ve bin dokuz yüz altmışlarda üretilen nükleer başlıklı denizaltılara kadar üretilmiş en büyük denizaltı olmuşlardır. üç adet uçağı gittikleri yere denizaltından taşıyabilen, yüzeye çıkıp uçakların uçmasını sağlayabilen ve daha sonra fark edilmeden hızla tekrar derinliklere dalabilen denizaltılardır. Aynı zamanda yakın mesafe çatışmaları için torpidoları da mevcuttur. Dünyanın herhangi bir yerine gidip geri dönebilecek şekilde tasarlanmışlardır. bin dokuz yüz kırk iki yılında on sekiz adet üretilmesi planlanmıştır ancak üç adet üretilebilmiştir. beş. Çar Tankı. Birinci Dünya Savaşı döneminde deneysel silahlardan biri olan Çar Tankı, dokuz metrelik çapa sahip dev tekerleklerden oluşmaktadır. Siper ve hendeklerin üzerinden geçebilmesi için bu kadar büyük boyutlarda tekerlekler üretilmiştir. Hitler'in İkinci Dünya Savaşı'ndaki birçok devasa tankında olduğu gibi prototip aşamasını geçememiştir ve seri üretimi yapılmamıştır.
dört. Tanksavar köpekleri. Tanksavar köpekleri İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler tarafından Almanlara karşı kullanılmıştır. Sırtlarında yüksek miktarda patlayıcı olan köpekler tankların altında yemek arayacak şekilde eğitilmişlerdir. Köpekler tankların altına girdiğinde patlayıcıların pimi çekilmekte ve patlama gerçekleşmektedir. Sovyetler bu yöntemle üç yüz kadar Alman tankını imha ettiğini raporlamıştır. Tanksavar köpekleri bin dokuz yüz kırk ikiden sonra aktif olarak kullanılmasa da bin dokuz yüz doksan altıya kadar eğitilmeye devam edilmiştir. üç. Avuç içi tabanca. Avuç içi tabancalar yakın mesafede nefsi müdafaa amacıyla yapılmıştır. Silah, avucun içine sığacak şekilde dizayn edilmiştir. Namlusu parmakların arasından çıkmaktadır ve silahı ateşlemek için avucun içerisinde sıkılması yeterlidir. Amerika'da on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılda binlerce adet satılmıştır. iki. Işıklı kalkan. on altıncı yüzyıl İtalya'sında kullanılmıştır. Bir çeşit İsviçre çakısı gibi çok kullanışlı bir kalkan modelidir. Çevresindeki sivri demir çubuklar sadece savunma değil, aynı zamanda saldırı amaçlı kullanıldığını da göstermektedir. En büyük sürprizi ise üst bölümündeki açılmış yuvarlak kapak bölümüne mum benzeri bir aydınlatıcı konularak karanlıkta da kullanılabilmesi. bir. Davy Crockett bombası. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz ellilerin sonlarında tek bir kişinin taşıyabileceği ve ateşleyebileceği boyutlarda bir nükleer savaş başlığı üretmiştir. Soğuk Savaş döneminde olası bir sıcak savaş çıkması durumunda Ruslara karşı kullanmak üzere üretilmiştir. Aşağıdaki resme baktığımızda nükleer patlama etkisinin roketin ateşlendiği noktaya etki etmemesi için çok uzaklara fırlatılabildiğini tahmin ediyoruz.